Ekonomi dünyasında herkese merhabalar. Bugün Almanya'nın şehri Düsseldorf'tayız. Rund Ums Auto. Genç bir girişimci beyefendi Enes Bey'in yanına geldik. Şimdi hep birlikte içeri girelim. Enes Bey'in hikayesini birlikte dinleyelim. Evet, Rund Ums Auto'ya geldik. Genç girişimci bir iş adamı Enes Bey'in yanına geldik. Öncelikle Enes Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Enes Bey. Bu pandemi sürecinde iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Enes Bey kimdir? Enes Bey'i tanıyalım.
Evet, benim ismim Enes Alemdaroğlu. Düsseldorf'ta oturuyoruz.
Hı hı.
Düsseldorf'ta da asıl memleketimiz Sakarya, Adapazarı.
Evet. Sakarya'ya buradan selam, sevgiler olsun.
Evet, aynen. Düsseldorf'tayız. Arabanın A'dan Z'ye hepsini yapıyoruz.
Hı.
Kaporta olsun, boya olsun, yıkama olsun, muayene olsun. Yani elimizden geldiği kadar hepsini yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel Enes Bey. Zaten gezdik, gördük. Çok güzel işler yapıyorsunuz burada. Enes Bey, bu işe nasıl atıldınız? Genç bir patronsunuz. Nereden aklınıza geldi?
Bu işe şöyle söyleyebilirim. Tırnaktan yetiştiğimiz doğrudur. Baba mesleği.
Baba mesleği.
Evet. Oradan küçük yaştan beri zaten arabalarla ilgili çok şeyimiz vardı yani.
Hı hı. İlgi alakanız vardı öyle. Hı hı.
Aynen yani küçüklükten beri bir hayalimiz vardı yani.
Arabayı seviyoruz yani, arabayı seviyoruz.
Araba ilgili arabaları severiz yani seviyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani oradan bir de baba mesleği olduğu için kendimi biraz daha yetiştirdim.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Baba geri mi çekildi yoksa?
Yani o biraz biraz aynen.
Hı hı. Ama tabii ki baba yine de her zaman en büyük sırt yanında.
Tabii ki o da burada her zaman beraberiz, sırt sırtayız yanında.
Hı hı. Yanında. Sadece burası mı var Enes Bey sizin? Hı hı.
Evet, burası var.
Burası şehir merkezine yakın.
Burası şehir merkezine yakın ve Automeile var.
Tamam. Evet.
Duymuşsunuzdur. Automeile oluyor burası.
Evet, evet.
Düsseldorf'un bütün araba şirketleri burada olduğu için satış şirketleri. Biz de onların tam göbeğinde olduğumuz için boya işleri, kaporta işleri, sonra yıkama işleri hepsini A'dan Z'ye yapıyoruz yani.
Hı hı. Evet. A'dan Z'ye. Buraya müşteriler sizleri nasıl buluyor? Siz herhangi bir yerde kampanyanız falan var mı?
Yılların tecrübesi diyelim.
Hı, yılların.
Tanıyan çok.
Evet.
Ondan sonra bazı birkaç şirketler var beraber çalıştığımız.
Hı hı. Enes Bey, müşterileriniz yoğunlukla Alman mı Türk mü oluyor?
Karışık.
Karışık.
Hı hı.
Bunlar zaten vesileyle çevreden.
Aynen.
Ki burada çok iyi tanınıyorsunuz.
Evet.
Herkes sizi tanıyor. Buraya müşteri araba getiriyor. Farklı farklı tamirler yapılıyor.
Evet tabii.
Hı hı.
Farklı farklı tamirler oluyor.
Boya yapıyorsunuz, kaporta yapıyorsunuz, yıkama yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bunları nasıl yetiştiriyorsunuz? Kaç işçiniz var burada?
Burada 8 tane işçimiz var.
Evet. Ha, 8 tane.
8 kişiyle çalışıyoruz. Artı babam ve ben.
Evet, çok güzel.
Yani 10 kişi. Elimizden geldiği kadar yetiştirmeye bakıyoruz.
Enes Bey, bir de aklıma takılan reklamınız çok güzel. Rund ums Auto.
Hı hı.
Tam olarak anlamı nedir?
Tam olarak Türkçesi şöyle, arabanın etrafı.
Arabanın etrafı.
Arabanın etrafı yani.
Zaten biz arabanın etrafında dolandık.
<laughs> Aynen.
Bütün arabaların etrafında dolandık.
Aynen.
Hepsi birbirinden kaliteli arabalar ve müşterileriniz de çok kaliteli. Sporcusundan, avukatından, her yöreden müşterileriniz geliyor zaten.
Aynen.
Ne güzel, çok güzel. Enes Bey, yoğun çalışıyorsunuz, gurbettesiniz.
Hı.
Memlekete gidip geliyor musunuz? Ailenize de vaktiniz oluyor mu?
Evet. Senede bir sefer, iki sefer.
Senede. O kadar yoğun çalışıyorsun değil mi?
Aynen.
Peki zor değil mi? Yani böyle bazen hiç düşündün mü?
Hı.
Ya çok yoruldum, işte gitmek istiyorum.
Ya düşünmedim değil.
Evet, evet.
Doğru bir yani.
Bekarsınız, evlisiniz, çoluk çocuk.
Yok, evliyim. Hı hı. Evet, bir tane çocuğum var.
İsmi ne?
Eymen diye.
Oo maşallah. Eymen'e buradan öpücükler. Enes Bey, diyelim ben müşteri olarak size geldim.
Hı hı.
Arabamı boyatmak istiyorum. İlk başladığınız nokta neresidir arabada?
Evet, arabada ilk noktada başladığımız tabii ki terminleşiyoruz ilk önce.
Hı, randevu. Aha.
Randevu, termin. Boyaya başlamadan önce araba bir komple yıkanıyor.
Evet, temiz bir hale geliyor.
Temiz bir hale geliyor. Çünkü sokağın kirleri oluyor.
Hı.
Bu boyayı pisletmesin diye ilk önce bir komple bir temizleniyor araba.
Yani güzel bir temizlikten geçiyor araba.
Evet, ondan sonra gereken parçalar sökülüyor. Zımparası var, astarı var, macunu var.
Evet.
Sonra da bir daha bir yıkanıyor. Sonra boyahanemize giriyor, fırınımıza yani.
Fırın. Enes Bey, şöyle geriye dönüp baktığınızda hayatta neler öğrendiniz?
Hayatta şunu öğrendim, şükür etmeyi öğrendim.
Ne güzel. Her zaman şükür etmek.
Yani her halimize şükür etmemiz lazım.
Tabii ki.
Önce sağlığımıza, sağlığımıza duacıyız yani.
Hı hı. Bu çok önemli.
Bu çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, aza kanaat getiren çoğunu da bulur diye bir atasözü var.
Çok güzel.
Onu da bir söylemek istedim.
Ne güzel. Yüreğinize sağlık. Evet.
Evet.
Müşteriler size nasıl ulaşabiliyor?
Instagram'ımız var. Rund ums Auto diye.
Instagram. Evet. Zaten Rund ums Auto alttan yazılı olarak geçecek gördüğünüz gibi. Kaç yıldan beri burayı işletiyorsunuz Enes Bey?
Burayı evet 5 sene oldu. Ondan önce başka tamirhanemiz vardı.
Hı hı. Yine buraya yakındı, bu mühite yakındı.
Yine buraya yakındı. Evet.
O zaman Enes Bey, biz de size iş hayatınızda başarılar diliyoruz. Gerçekten güzel bir sohbet oldu. Sizi tanıdık. Bizleri de ağırladınız. Çok teşekkür ederiz. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben de ilk başta sizden teşekkür ederim. Buraya kadar onca yol geldiniz.
Ne demek, her zaman sizin için seve seve. Umarım bir daha geleceğiz inşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Şöyle son olarak böyle memlekete de sevdikleri Sakarya değil mi?
Aha, memlekete buradan selam göndermek istiyorum.
Sakarya, tüm Türkiye'ye selamlarımızı gönderelim.
Sakarya'ya, evet. Tüm Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz buradan.
Ekonomi dünyasında bugün Enes Bey'in yanındaydık. Rund um Auto. Arabanın etrafındaydık. Arabaların etrafındaydık. Kendisine iş hayatında başarılar dileriz. Bakalım sıradaki programımız neresi? Ekonomi Dünyası devam ediyor.